Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir video ile karşınızdayım. Kanalda yeni bir seri başlatmaya karar verdim. Bu da sizin sayenizde ve sizin isteğinizle oldu daha doğrusu. Son zamanlarda şöyle mesajlar almaya başladım sizden. Ben de kiloluyum, nasıl giyinmeliyim? İşte özgüvenim yok, erkek arkadaşımdan çekiniyorum gibi mesajlar almaya başladım. Bu mesajları atanlar hep benim gibi kilo problemi yaşayanlardı. Aslında bu videoyu bir ay önce çekeceğim diye söz vermiştim mesajlarda. Fakat bir türlü çekemedim. Yurt dışındaydım biliyorsunuz. Almanya'ya gitmiştim. Orada da hiç video çekmedim zaten. Oranın sadece tadını çıkarmak istedim. Döndüğümde okuldan 2 haftam kayıptı. O arayı biraz kapatmaya çalıştım. Okulun ilk, yani bana göre ilk haftası, herkese göre 3. hafta biraz benim için yoğun geçti. Arayı kapatma anlamında. Şimdi ilk haftayı atlattım. Bugün pazar ve bugün artık sonunda videoyu çekiyorum. YouTube'da biraz araştırdım. Türkiye'de kilolulara yönelik video çeken hiç kimse yok. Ve ben dedim ki ben benim gibi insanlara yardımcı olmak istiyorum. Çünkü zayıf bir insan için kilolular böyle giyinmeli demek çok kolay. Ama aslında hiç onların dediği gibi olmuyor. Bunu yaşayan bilir sadece. Ben de bu yüzden bu işe bir el atayım dedim. Ki biraz şu da bana güven verdi. Etrafımda her zaman insanlar bana diyordu işte kilolusun ama güzel giyiniyorsun vesaire. Kilonu kendine yakıştırmayı biliyorsun. Bu bana biraz güven verdi. Dedim ki demek ki ben bir şeyleri doğru yapıyorum ki takipçilerime de bunu aktarabilirim. Ben de neden olmasın dedim. Kendime şöyle bir dedim ki sen bunu yaparsın ve kamera karşısındayım. Bu arada güzel bir haberim var. Bu ilk ve son video olmayacak bu kilolular konusunda. Bir sürü video fikri ürettim kilolulara yönelik ve hepsini çekeceğim, sizinle paylaşacağım. Çünkü kilolu insanların da mutlu olmaya hakkı var. İnsanlar tuhaf tuhaf bakacak diye bence böyle kendilerini kasmamalılar. Çünkü bir sürü insan var dışarıda yemek yerken kendini kötü hissediyor. Acaba bu benim hakkımda ne diyor? Hani kilolu ama hala yemek yiyor mu diye hani karşı taraf sanki öyle diyormuş gibi geliyor vesaire. Hiç kimsenin bu konuda mutsuz olmasına gerek yok bence. Bence herkes olduğu gibi güzel. Tabii kilo vermek çok önemli bir şey. Ben de çalışıyorum. Ama olmayınca olmuyor. Demek ki bir zamanı var diye düşünüyorum. Veya belki de olmayacak. Belki ben ömrümün sonuna kadar böyle olacağım. Ama moralimizi bozmuyoruz. Olduğumuz hali her zaman avantaja çevirip en iyi şeye çevirmeye çalışıyoruz. Bu bir motivasyon olsun benden size. Şimdi ilk şeyimle başlıyorum. Telefonuma notlar almıştım bahsetmek istediğim şeylerden. Şimdi ne demişim burada?
Şimdi ilk değinmek istediğim nokta salçalı kadınlar için. Kalçalarınız biraz genişse kısa ceketler giymenizi tavsiye etmiyorum. Biraz daha popoyu örtecek ceketler giymenizi tavsiye ederim. Ve bu ceketlerin çok dar olmamasını tavsiye ediyorum. Peki yazın ceket giymiyoruz, yazın ne giyelim diyecek olursanız yazın da ince gömlekler çekin. İçine bir askılı giyin. Üstüne ince gömlek çekin veya kapalıysanız da içine boğazlı bir tişört giyin. Üstüne içinizi göstermeyecek şekilde bir gömlek giyebilirsiniz. Bunun için tavsiyem budur. Bu benim çok yaptığım bir şey ve bu kalçaları kapatıyor. Gerçekten daha zayıf gözüküyorsunuz. Çünkü bacağın ve poponun en kalın yerleri kapanmış oluyor. Şöyle yandan baktığınızda silüetinize böyle sadece bacaklarınız biraz daha incelmiş oluyor. Gerçekten güzel bir görüntü oluyor. İkinci olarak hipster takılmayı seviyorsanız biliyorsunuz ki ekose gömlekleri bele bağlamak güzel bir trend. Benim de çok beğendiğim bir trend. Fakat bizim zaten popomuz büyük maşallah. Onun üzerine bir de onu bağlayınca popoyu daha da belli etmiş oluyor bence. O poponun dışarı çıkmasını istemiyorsak ama yine de o tarzda o ekose gömleği bağlamak istiyorsak ne yapacağız? İnce bir ceket çekeceğiz üstümüze. Böyle tam bu belle popo arasını kapatacak uzunlukta bir ceket olursa iyi olur. Böylece hem istediğiniz tarzda giyinmiş olursunuz hem de o popodaki o fazlalık, o çıkıntı, çirkin görüntü olmamış olur. Bu da benden size bir tavsiye olsun. Yazın ne yapacağız derseniz yazın bilmiyorum. Onda da siz bir şey bulursanız siz benimle paylaşın yorumlarda. Bir diğer ipucu ise tişörtlerinizi önünüze sokmak. Ama tamamen önünüze sokmaktan bahsetmiyorum. Bir kenarını böyle çok hafif böyle pıt içine sokmaktan bahsediyorum. Bu bacağınızı optik olarak daha uzun gösterecektir. Kenarlardan dökülen kısımlar da baldırların bir kısmını kapattığı için yine optik olarak biraz daha zayıf gözükecek bacaklarınız. Yani bu durumda bacaklarınız biraz daha zayıf ve biraz daha uzun gözükmüş olacak. Bu benim sevdiğim bir görüntü. Çoğu zaman zaten önden bir kısmını böyle pıt diye içine sokarım. Daha hoş gözüktüğünü düşünüyorum. Bu da aklınızda bulunsun. Sonra dördüncü olarak etek ve elbise giymek. Kilolu insanlarda uzun elbise nasıl giyilir? Bence <clears throat> bana göre kilolu insanlar midi boy elbise giymeli. Fakat uzun giyeceğiniz zaman veya uzun tercih ediyorsanız böyle daha uçuş uçuş, şifon mu diyorlar? Bilmiyorum, o uçuş uçuş kumaş vardır ya. Onlardan tavsiye ederim. Şuraya bir fotoğraf koyarım hatta benim mezuniyet elbisemden mesela. Daha uçuş uçuş şeyler tercih etmenizi tavsiye ederim. Vücudunuza oturan elbiseler tavsiye etmiyorum. Genel olarak da normalde midi boy tercih etmenizi tavsiye ederim. Ve A formda böyle yine salaş elbiseler giymenizi tavsiye ederim. Ayrıyetten biraz daha böyle belden destekli elbiseler de güzel durur.
Bu da aklınızda bulunsun. Bir sonraki ipucumsa pantolonlarda her zaman yüksek bel tercih etmek. Önceden ben yüksek belden nefret ederdim. Hiç sevmezdim. Annem her zaman yüksek bel giy derdi. Giymezdim. Sevmiyordum. İlla düşük olacak o. Daha sonra yüksek bel aldım ve çok alıştım. Tabii trend olmasıyla birlikte aldım aslında. Trend olunca ister istemez insanın hoşuna gidiyor. Ve sonuç olarak yüksek bele alıştım. Şu an kesinlikle düşük bel giyemiyorum. Orta bel bile giyemiyorum. İlla yüksek bel olacak. Yüksek belin avantajı da bu. Şu. Bu simit gibi görüntümüz var ya bizim. Onu kapatıyor. Göbeği ve kalçayı toparlıyor. Normal biraz daha toplanmış bir görüntü sağlıyor. Düşük belde ise şöyle düşünün. Şuradan şu beliniz diyelim. Şuradan böyle pıt pıt sarkıyor biraz etler. Bu kötü gözüküyor. O yüzden yüksek bel tavsiye ediyorum. Bir de size bir ipucu daha vereyim. Yüksek bel giyip şeyinizi, tank topunuzu içine sokmayı seviyorsanız şöyle bir tavsiye vereyim size. Zaten şu anda ekranda görüyorsunuz. Yazsa üzerine ince bir gömlek tavsiye ederim. Kışınsa da üzerine bir ceket alabilirsiniz. Böylece arkadan o kalçanın üstündeki <laughs> sağlı sollu çıkan o yağlar kapanmış olacak. Poponuz tekrardan kapanmış olacak. Önden de boyfriend jean giyerseniz zaten önü biraz salaş oluyor. O içine soktuğunuz tank topu da birazcık salaşlaştırırsanız bu fazla kilo görüntüsünden kurtulmuş olacaksınız. Ve siz de o trendi uygulayıp güzel gözükebileceksiniz. Sıradaki ipucum ise, ay unuttum. Yazın tatile gidiyoruz hepimiz. Şort giyeceksiniz. Şortlarınızda yine yüksek bel tavsiye ediyorum. Biraz göbek açmak istiyorsanız arkası uzun, önü hafif uzun şeyler tercih edin. Böyle şu kadar falan göbek göstermenizi tavsiye ederim. Daha fazlasının gerçekten güzel olacağını düşünmüyorum. Tabii bu aslında herkesin kilosuna göre fark edebiliyor. Sonuçta kilolu olmak 150 kilo da kiloludur. 80 kilo, 90 kilo, 100 kilo da kiloludur. Herkesin şeyine, vücut yapısına göre değişen bir şey. Bu yüzden aslında giyinmekte en önemli nokta vücudunuzu tanımak. Yani mesela bir dönem, hatta hala deri pantolonlar, taytlar vesaire trendi. Ben çok beğeniyorum. Fakat ben bunu giyemem. Yani giyersem hani şey tabiri var ya böyle sucuğu sarmışlar folyoya ama öyle bir şey yazıyor hep internette. O dönemler çok yazıyordu yani ilk trend olduğunda.
Gerçekten öyle gözüküyor ve ben insanlar tanıyorum kilosuna rağmen bunu giyen ve kötü gözüküyor. Bence yapmayın, vücudunuzu tanıyın, ona göre giyin. Bana da kalsa bir sürü şey giyerim. Neler neler giyerim hatta ama olmayınca olmuyor maalesef. Böyle güzel gözükün, öyle çirkin gözükmektense giyebileceğiniz şeyleri veya bazı şeyleri kendinize uyarlayın. Öyle güzel olun. Bence en mantıklısı, en iyisi bu. Ne diyordum? Şortlar diyordum. Şortları çok kısa tercih etmeyin. Biliyorum güzel duruyor popo altında biten şortlar vesaire ama maalesef biz kiloluyuz. Bunu tercih edemeyiz. O yüzden biraz daha nasıl eteği midi boy giyiyorsak bunu da mini etek gibi düşünelim. Böyle bilemiyorum. Yani çok kısa olmayan, çok da uzun olmayan şortlar ve yüksek bel olmasına dikkat ediyoruz. Ayrıca beli de lastikli olursa sizi de çok rahatsız etmez ve daha rahat olur, daha iyi olur sıcakta. Bunu da unutmayın. Ve son olarak da yazın tabii ki askılı giyiyoruz. Ama sizin de kilolu insanın tabii kolu kalın oluyor. Şunu tavsiye ederim. İnce askılı yerine kalın askılı şeyler giymenizi tavsiye ederim. Bu daha iyi duracaktır. Bu da aklınızda bulunsun. Umarım bu videoyu keyifle izlemişsinizdir. Sizin de böyle fikirleriniz varsa, kilolar için bunu da çekebilirsin, İşte benim de bu problemim var, bunu da çeker misin diyorsanız mutlaka yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bunu da listeme ekleyeceğim çünkü bu seride daha bir sürü video fikrim var. Bir sürü video gelecek. Gerçekten çok güzel videolar düşündüm sizin için. Öyle. Güzel kalın, olduğunuz vücudunuzda mutlu olun. Her zaman gülümseyin. Çünkü bir insan zayıf ama gülmüyorsa, enerjisi yoksa o insan zaten baktığında çirkindir. O yüzden gülen insan, mutlu insan her zaman daha güzel gözükür. Bunu unutmayın. Başka bir gün başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.